Anadolu mistikleri Yadacılar. Eski Türk ve Gök Tanrı inancında mevcut olan Yadacılar, kutsal bir taş olan ve elementleri kontrol edebilen Yada taşını kullanabilenlerdir. Yada taşı, yağmur ve kar yağdırma, fırtına çıkarma ve havayı kontrol etme gibi ilginç özellikleri olan mistik bir taştır. Bu yüzden birçok kültürde adı yağmur taşı olarak geçmektedir. Bu taşı farklı şekilde tasvir edilen majikal bir taştır. Eski Türk komutanlarının sıkça kullandığı ve savaşları kazanmakta önemli bir rol üstlendiği anlatılmaktadır. dört yüz kırk dokuz yılında meydana gelen bir savaşla ilgili Çin kayıtlarında şunlar geçmektedir. Evvelce Kuzey Hunların idaresinde bulunan Yüceban ahalisinde öyle kahinler vardır ki cücenlerin saldırılarına karşı durduklarında çok şiddetli yağmur yağdırdılar, fırtına çıkardılar. Cücenlerin onda üçü sellerde boğuldu, soğuktan kırıldı. Bu kayıtlardan da anlaşılabileceği gibi birçok tarihi kayıtta Yada taşı geçmektedir. Çin, Arap, Fars, Osmanlı kaynaklarında Türklere özgü bu taşla ilgili birçok kayıt yer almaktadır. İslam araştırmacısı olan İbnül Fakih'in tarihi kayıtlarında yer alan Horasan Emiri İsmail bin Ahmet'in Ebu'l Abbas'a anlattıkları şu şekildedir. Kaşgarlı Mahmud ise şu deneyiminden bahseder. Özel bir taş olan Yada ile rüzgar ve yağmur celbedilir. Bu iş Türkler arasında çok yaygın olup buna yağma boyu içerisinde bizzat tanık oldum. Orada bu işlem bir yangını söndürmek için yapıldı. Allah'ın izniyle kar düştü ve yangın söndü. Yada taşının kökeniyle ilgili birçok görüş vardır. Kimi ezoterik araştırmacı bu taşın Atlantis'ten geldiğine inanmaktadır. Bazıları ise gökteki atalardan gelen bu taş tasvirinden dolayı Yada taşının uzaylılar tarafından Türklere aktarıldığını düşünmektedir. Bunun dışında bazı İslami efsanelerde Nuh peygamber üzerinde ismi azamın yazılı olduğu taşı oğluna verdiği ve oradan Türklere kadar ulaştığı söylenmektedir. Bazı gelenekler ise bunu kurdun belli bölgesinden çıkarılan bir taş olduğuna inanmaktadır. Fuat Köprülü Mahmud bin Mansur'un eserinde dayanarak yağmur taşı için şu tasviri kullanmıştır.
Kolayca ufalanabilir. Büyük bir kuş yumurtası kadar olup üç türlüdür. Kırmızı beneklerle dolu beyaz toz renginde, beyaz temiz ve koyu kırmızı yahut muhtelif renklerde. Şekli hakkında muhtelif fikirler vardır. Bazı yazılardan anladığımız gibi bu kadarıyla taşın şekli nasıl olursa olsun ilginç bir şekilde Türklerle alakalıdır ve taşı herkesin kullanması mümkün değildir. Bu taşı kullanmak büyük yetenek ve sorumluluk gerektirir ve ancak yadacı denilen kişiler tarafından kullanılabilmektedir. Ne kadar yağmur yağdıracağı, havanın nasıl düzeltileceği ve dengenin nasıl sağlanacağı tamamen yadacının maharetine kalmıştır. Taşla ilgili birçok teori olduğu gibi kullanımıyla ilgili birçok görüş söz konusudur. Kurban verilip kurban kanının sürüldüğü söylendiği gibi bazı görüşlere göre iki adet yada taşını bir yadacı bir kaba doldurur. Suya batırarak birbirine sürter. Sonra kaptan avuçla aldığı suyu etrafa serper. Bir yandan da dualar okuyup Tanrı'ya yalvarırdı. Bu böyle aralıksız yedi defa tekrarlanırdı. Bazen de taş asılı tutulur ve asılı kaldığı sürece yağmur yağardı. Hangi yöntemin kullanıldığı bir sırdır. Ama şurası kesin ki yöntemlerin hepsi aslında enerjilerin dönüşümüyle alakalıdır. Su dolu kaba taşı koymak, benzer benzeri meydana getirir yasası gereği yağmuru çekmek ve suyu içerisinde birbirine sürtmek. Yine aynı yasayla yağmurun unsurlarını tamamlamak ve suyu etrafa serpmek ise bu enerjisel yatırımı serbest bırakmak anlamına gelmektedir. Böylece yadacının aslında yağmuru betimleyip bu enerjiyi evrene saldığını varsayabiliriz. Benzer olay, benzer olayı meydana getirir yasasıyla da bu tasviri yapan yağmur meydana gelmektedir. Bu noktada acaba yada taşının sırrı yadacıda olabilir mi? Belki de bütün bu olayların enerji merkezi yadacıdır ve yada taşı sadece bir katalizör olabilir. Peki böyle bir güç şu an Türk devletleri tarafından kullanılabiliyor olsaydı dünya siyaseti bundan nasıl etkilenirdi? Ve dünyadaki güç dengesi nasıl